Full kısacağım. Evet, bu sizlerle birlikte T N T'leri deniyoruz. Şimdi burada bir sürü vardı. Hepsinden neredeyse iki tane var. İlk küçükten başlayalım. Hemen şuradan şey alalım. Aldık. Bunu şimdi koyalım. Koyuluyor mu? Evet, patladı ve küçük bir patlamayla yani çok küçük patladı. Şimdi diğerisine geçelim. Lava T N T. Şimdi bunu buraya koyunca böyle patlatıyorsun. Patlatamıyorsun. Şimdi bakın. Dur. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Olmuyor bu. Neyse, patlamıyor. İnflasyon T N T'yi alalım. Şuraya ve koyalım. Arkadaşlar bunlar patlamıyor. Ha, üstüne basılı tutarak patlıyor. Kara delik oluştu. Patlama oldu arkadaşlar. Küçük bir patlama oldu aslında. Ben büyük patlama olacağını bilmiyordum. Diğerlerini şuraya atabiliriz. Şuraya doğru. Kullandıklarımızı şuraya atacağız. Şöyle şunu da patlatalım. Buna çok bir şey olacağını sanmıyorum. Az bir patlama. Bu sayede her şeyi patlatabilirsiniz arkadaşlar. Örnek gösteriyorum. Bunu buraya, bunu şuraya. İçinde lav püskürtüyor gibi, ejderha gibi bir şey. Yanlışlıkla yirmi tane oluşturdum. Şekilde patlaması gerekiyor, patla. Patla ve büyük patladı. Çok güzel patlıyor. Aralarından en sevdiğim bu olabilir. Yani bunları atayım. Kullandıklarımı. Özellikle gereksiz olanları da atmam gerekiyor. Ki envanterim düzenli ve en merak ettiğim şu creeper patlama şeyi. Bu arada lavın içindeyiz şu an, düştük. Buradan bir kurtulup geliyorum. Dur bir dakika. Ne oluyor? Lan! Bu, bu arada bunu nasıl yaptıysa ücretsiz bir şekilde bunu sonra anlatayım. Diğer videonun konusu. Kardeşim. Koyduğum anda Şimdi az önceki neydi öyle? Nasıl oldu? Ne yaptı lan onu? Galiba şu vagonlu olan yaptı. Vagonlu olanı bir daha deneyeceğiz. Bir sürü koyacağız etrafa. Bir sürü, bir sürü. Bir sürü. Bak ben ilk önce az patlıyor sandım. En sonunda buraya kadar, nasıl buraya kadar gelmiş onu çok merak ettim. Benim durun bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Çok büyük patlama oldu. Bu video efsane oldu. Kaç dakikalık? Daha çok az. Hepsine yetecek dakikamız var. Yani merak ettikten beri kuş git. Video çekiyorum. Şu bisikletlerden kurtulmak istiyorum. Nasıl patlayacak? Gerçekten mi? Bunları bu mu yaptı? Şimdi Eki orta değişik bir tane T N T var. Bunu tam lavın içine koydum. Dur. Şuraya koy. Hmm. Dur. Dur. Sana onun gibi mallaşma. Bak. Bunun üstüne basıyorsun. Üstünde düğme var. O o o o o o kaçmam lazım. Bence bu büyük ya ya. Arkadaşlar. Neyse. Şu neymiş? Çok merak ettim. Tamam, bu yine büyük bir patlama olacağı düşünülüyor. Hava uçtu. Geri patladı, hiçbir şey olmadı. Bunu sıkıştırıp yapsak. Kum. Dur bir dakika. Hepsini toplayıp. Dur, çok büyük bir patlamaya. Çok büyük patlayacak. Bunu biliyorum. Yılın patlaması. Şaka, o kadar da değil. Anam. Hayır.
Evet. Bak. Bunu arkadaşlar dağın ağzına sıçtık. Evet. Evet. Gerçek. Neyse devam ediyoruz. Şunu çok merak ettim. Bundan dokuz yüz milyon tane koyacağım. Bayağı bir koyduktan sonra görüşürüz. Bayağı bir olmasa da çok az koydum. Biliyorum. Burada şaka değil. Yanlışlıkla. Az koydum yani. Bence bu çok büyük bir patlama oluşacak. Galiba hiçbir boka yaramadı. Gerçekten yaramadı. Evet. Bunları yine toplu şekilde koyacağım. Ve asla o creeper'lardan koymayacağım. Hmm. Şunu yaptık. <coughs> Bir şey yok. Şunu çaktık zaten. Neyse. Bunların hepsini birer birer koyacağım. Creeper, creeper yok değil mi? Üstüne koyamıyorsunuz. Keşke üstüne koyabilseydik. Hı. Evet koyuyoruz. Bütün T N T'leri, buradaki siyah T N T'leri hepsini koyuyoruz. Hı hı hı. Yanına şu değişik T N T'lerden ben de anlamadım. Bunları yakacağız. Büyük bir patlama olacak. Veya her yere ateş fışkıracak galiba, öyle bir şeyim var. Birazdan bu dağı patlatacağız. Dağ dediğim böyle değişik bir yer işte. Hmm. Bak bunu da çok merak ettim. Merak ediyorum. Bu can veriyor. Aa. Ne lan? Ben de her şeyi anladım. Bu da bir yerlere şey yapman. Temizleyen. Bunları da hatırlamıyorum nasıl patladı. Ha, bunları şimdi hatırladım. Havaya uçuyorlardı, patlıyorlardı. Şimdi bunları da koyalım. Kardeşim çekilsene sen oradan. Büyük bir işle şu an. Oğlum bunlar sanki Minecraft'ta gerçekten... Bak bu benim. Ya. Allah'ını seviyorsan. Seni çok seviyorum. Yiyeceğim ya. Her yerimi konuyor. Her yerim dediğim o yerim de konuyor. Aklınıza gelebilecek her yere. Evet arkadaşlar.
Çok fazla koydum. Bunlar hep kara delik falan yapıyor. İçine çıkıyor. Düzgün patlamıyor. Düzgün patlayanlardan koyacağım. Nasıl patlıyor hatırlamadım. Bakalım. Ha, bu kara delik. Kara deliği almıyoruz. Bunu. Roket. Dur. Aklıma acayip iyi bir fikir geldi. Ama birazcık iyi. Birazcık da mantıklı. Hmm. Çok iyi gidiyor ya. O zaman bunu koymayalım. Bunu nasıl patlatıyordu anlamadım. Hmm, bu nasıl patlatıyordu hala hatırlamıyorum. Yeri deliyor. Creeper'lar olan yeri de götürdü. T N T işte. Bunu da koyak. Koyak. Bunu da koyak. Oğlum telefonu yeme. Telefonu yemeye çalışıyorsun. Biliyorum. Telefon canı çekmişti onu. Yiyor salak. Al. Cici kuş. Bırak lan. Ya yiyeceğim. Çok büyük bir patlama bizi bekliyor. Roketler uçuşuyor havada.
Bunlardan daha çok koyacağım. Buna kesinlikle eminim. Bunlardan daha çok koyduktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar koydum. Romanım yemediğim için birazcık az koydum. Daha fazla koyabilirim. Evet. Deprem oluyor. O- Oha. Hala patlamaya devam ediyor. Sular çıktı. Biz suları sevmeyiz. Bu vagon nerede? Vagonu alalım. Bundan yirmi tane koyacağız. Evet. Gerçekten yirmi tane. yirmi tane koyup geliyorum. Arkadaşlar ben yirmi tane yeterli değil. kırk tane koydum. Burada şu an kırk tane var. Evet, izliyoruz. Bak. Mod birazcık bir suyu sevmeyi istedik. Tek kardeşim bu ne? Bu video efsane oldu. Gerçekten. İlk önce bunlar oluştu. Oo. Bay bay. Hadi bay bay. Görüşürüz. Sonraki videolarda sağlıcakla. Bay bay.